Herkese merhaba. İspanyolca Öğreniyorum serimize bir sezon açılışı yapalım istedim. Her perşembe 8'de İspanyolca Öğreniyorum videolarımız huzurlarınızda olmaya devam edecek. Sezonu tatlı tatlı yumuşak bilgilerle açalım istiyorum. Sizler elbette geçen dönem yaptığımız derslerin üzerinden geçebilirsiniz. Hatta birlikte bir challenge başlatabiliriz. Bir İspanyolca Öğreniyorum serisini bireysel takviminize uyarlayabilirsiniz. Bugün isimlerden bahsetmek istiyorum. Sustantivos. Sustantivos. İsimler. İsimler elbette varlıklara verilen adlar, isimler, eş anlamlısı. Hayvanların, insanların, varlıkların, çeşitli eşyaların, her şeyin ismi var. Bunları nasıl yavaş yavaş İspanyolca özelinde ayırabiliriz? Onlara bir bakalım. Şimdi hemen lafı uzatmadan konuya gireceğim ve bazı isimlere birlikte bakalım. El árbol. El árbol. Ağaç. El árbol. El libro. El libro. Kitap. El libro. La casa. La casa. Ev. La casa. El perro. El perro. Köpek. El perro. 2 R, R harfini İspanyolca alfabe dersinden de hatırlayacaksınız. Bu bilgileri tekrar etmenizi tavsiye ediyorum elbette. Bu videoyu da rahatlıkla İspanyolca Öğreniyorum oynatma listesinde bulabilirsiniz. İspanyolca alfabe. El hombre. El hombre. Adam. El hombre. Sokak ağzında çok kullanılan bir kelime. Hombre falan diye laf arasında kanka, kardeşim falana benzeyen kullanım tarzı olarak, anlam olarak değil, kullanım sıklığı ve cümle arasındaki yerleşme yerine bağlı olarak hombre falan deyip bir laf anlatmaya başlayabilirsiniz. El estudiante. El estudiante. Öğrenci. El estudiante. Şahane. Bazı kavramların da ismi var biliyorsunuz. Soyut varlıkların da isimleri var. Ve kalabalık acaba ne demek? La muchedumbre. La muchedumbre. Kalabalık. Muchedumbre. El grupo. Grup. El grupo. El grupo. El equipo. El equipo. Takım. El equipo. Çok fazla futbol kulüpleriyle ve takımlarıyla haşır neşir bir hayatım var. El equipo. Takım. El ejército. El ejército. Ordu. El ejército.
La clase, sınıf. La clase, sınıf. La clase. La clase de español, İspanyolca sınıfı. El rebaño. El rebaño. Sürü. El rebaño. Gördüğünüz gibi kavramlar, topluluklar, cisimlerden bahsettik. Biraz da özel isimlerden bahsedelim. Maria. Maria. Bir kadın ismi. España. Ülkenin adı. España. N harfine dikkat. España. Yine İspanyolca alfabe dersini tekrar etmenizi tavsiye edeceğim. España. Señor Martínez. Señor Martínez. Bay anlamına geliyor. Bay, bayan kavramı gayet tartışmalı. Nasıl buradan bağlasak bilmiyorum. Türkiye'de kanayan bir yara bayan demek. Señor, señora, señorita gibi anlamlar burada da var. Señor Martínez bir beyefendiyi temsil ediyor. Miguel. Miguel. Özel isimlerden bazıları. Miguel. Burada şunun altını çizmek isterim. İspanyolca telaffuza yeni başlayanlar Miguel yazısını gördüklerinde, yazılışını şu anda söylüyorum. Ha, dolayısıyla İspanyolca yazıldığı gibi okunmayan bir dil. Doğru. Miguel yazılıyor. Evet, hiçbir zaman U sesini burada vermiyoruz. G, U, E harfleri yan yana geldiğinde G diye okuyoruz. Miguel. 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 Harika. Ve Turquía. Ülkemizin İspanyolca'da nasıl yazıldığına bakalım. Turquía. Turquía. Gördüğünüz gibi burada da Q, U ve I var. Burada da U sesini asla vermiyorum. Burada da Q şeklinde veriyorum. Turquía. Harika. Bazı kavramlardan daha devam edelim. La belleza. La belleza. Güzellik. La belleza. La felicidad. La felicidad. Mutluluk. La felicidad. La valentía. La valentía. Cesaret. La valentía. La salud. Sağlık. La salud. La salud. Sağlık. La pobreza. La pobreza. Yoksulluk. Que pobre. Çok yazık ya falan ifadelerinde de kullanılıyor günlük hayatta. Ve tabii ki isimlerin türleri var. Zaten çoğunu aslında isim olarak bahsettik fakat bu videoda özellikle iki türe ayrıca değinmek istiyorum. Elbette cins isimler ve özel isimler olacak bunlar. Los sustantivos comunes. Los sustantivos comunes. Cins isimler. Los sustantivos comunes. Cins isimler.
Mesela bazı eşyalardan bahsedelim. La mesa. La mesa. Masa. La mesa. Gayet tanıdık bir kelime. La chica. La chica. Kız. La chica. El caballo. El caballo. At. El caballo. El profesor. El profesor. La Casa de Papel'den hatırladığımız dev karakter El Profesor. Öğretmen. La radio. La radio. Radyo. La radio. El gato. El gato. Kedi. El gato. La tienda. La tienda. Dükkan. La tienda. El padre. Baba. El padre. El padre. Baba. La madre. Anne. La madre. La madre. Anne. Harika. Hadi biraz daha özel isimlerden bahsedelim. Biraz örnekler vermiştik. Los sustantivos propios. Los sustantivos propios. Özel isimler. Miguel'den bahsetmiştik. Señorita Alberti. Señorita Alberti. Alberti soy ismiyle söylüyor. Estambul. İstanbul'un İspanyolca yazılışına bakalım beraber. Estambul. Estambul. İzmir'e de Esmirna diyorlar. Esmirna. Esmirna. İzmir. Bizim çok havalı bulduğumuz New York'lar Nueva York. Nueva York. Nueva York. Madrid. İspanya'nın başkenti. Madrid. Madrid. Bir şehire daha değinmek isterim. Madem özel isimlerden bahsediyoruz. Sevilla. Sevilla. Sevilla diye Türkçeleştirilen şehirlerden bir tanesi Sevilla. V harflerini B sesiyle veriyorum biliyorsunuz. Sevilla. İki L harfi yan yana geldiğinde de E harfi açığa çıkıyor ve iki L yan yana geldiğinde de Y sesi veriyorum. Sevilla. Tekrar galiba alfabe dersine güzelce bakmamız gerekiyor. Sezona başlarken El Alfabeto Español, İspanyolca alfabeyi doya doya tekrar edebilirsiniz. Sayıları tekrar etmenizi tavsiye ederim. Renkleri, günleri, ayları, mevsimleri, sık kullanılanlar listesinde en çok karşınıza çıkacak olanları hem de genel kültür açısından tekrar etmenizi tavsiye ederim. Bugün özel isimler ve cins isimler diye ayırdık. Bir sonraki videoda isimlere devam edeceğiz. Başka topluluklara, kavramlara ve soyut isimlere bakacağız beraber. Sezonumuz hayırlı olsun. İspanyolca sınıfımıza, İspanyolca Öğreniyorum oynatma serimize tekrar hoş geldiniz. İyi çalışmalar, iyi dersler.